Bak ışık yanıyor işte.
Ha.
Çekiyor mu? Deniz, banyo yapmak istemiyor musun? Hayır mı? Tamam. Tamam oğlum, sinirlenme.
Ayıp ediyorsun ha. Bırak lan bu işleri. Bırak lan. Bırak.
Ne oldu? Niye sinirlendirdi baba seni? Git lan mı diyorsun babaya?
Ben şeye gideyim. Suyu getireyim.
Suyu getirsin baba. Hayır mı?
Banyo yapmayacaksın mı?
Banyo yapmayacaksın mı?
Suyu getirmeye gidiyorum ben. Suyu getireyim.
Baba gidiyor.
Tamam. Git.
Tamam, gitmesin.
Ha?
Tamam, gitmesin, gitmesin.
Tamam. Gitmiyor. Tamam tamam. Banyo yapmayacaksın mı? <laughs> Ya. Hayır.
Banyo yapmak istemiyor musun?
Tamam, banyo yapmayalım. Gideyim suyu getireyim.
Suyu getirsin baba.
Gelin suyu getireyim. Tamam. Suyu getirmeyeyim. Ne yapalım, oynayalım mı seninle? Al annesi. Al annesi, şunu sen tut. Oynayalım mı seninle? Oynayalım mı seninle? Gel. Gel oynayalım. Hadi gel. Hadi gel babaya. Almayayım mı sen? Tamam Ali. Tamam. Ne oldu? Şimdi anneye bak bakayım. Sen söyle bakayım anneye. Ne istiyorsun anne? Ne istiyorsun?
Deniz.
Ne istiyorsun?
Deniz. Banyo yapmak istemiyor musun oğlum?
Yok. Bir dakika şimdi.
Tamam. Tamam.
Bak şimdi. Bak şimdi. Gel hadi, gel hadi. Banyo yapmak için ben suyu getireyim. Dur. Oğlum dur, suyunu getireyim dur. Suyunu getireyim dur. Hadi ben su getireyim.
Baba suyu getirmeye gitsin oğlum.
Hadi ben gideyim de getireyim. Deniz, Deniz, Deniz. Hadi ben gideyim oğlum.